Bakalım o zaman o da burada başladı. Ve efendim programımızın ilk bölümünde Ocak Korhan Özduru bizimle birlikte. Çok güzel bir isminiz var bir kere.
Çok teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim, böyle ilk duydum dedim ki ay çok mantıklı. Benim çocuğumun adı da Eylül.
Aa ne güzel.
Onun için ben çok seviyorum ve çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani siz aslında ayrıcalıklı olduğunuz bence ilk zamanlardan belliyim. Şimdi neye göre ve kime göre diyeceksiniz. <laughs> Hepsini konuşuyor olacağız efendim. Ee, toplum bilimci ve yazar.
Doğru.
Süper fikirleriniz var. Bir kere burada çok güzel sorular var. Hepsini soracağım ama şimdi şunu biliyorum, siz bir mühendissiniz aslında.
Evet.
Ve böyle bir gün geldiler ve dediniz mi? Yani yeter artık bu çektiklerim. Çünkü ben bu raddedeyim de acaba.
<laughs> Bak bir esas şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Mühendislik çalışmalarımı yaparken yurt dışında e, rutin gezilerimin bir tanesinde çok enteresan bir şey çıktı karşıma. Sanki bir şov gibi, bir gösteri gibi.
Hmm.
Ya bu ne diye ararken onun altında bilinçaltıyla alakalı çok enteresan bir şeyler çıktı karşıma.
Tamam.
Onun hakkında, o ilgimi çeken şey hakkında bu ne acaba, nasıl çalışıyor bu derken baktım ki ortada böyle çok enteresan bir, bir yöntem, bir e, farklı bir dünya var. Ve onun akabinde kendimle ilgili de birkaç tane şeyi o yöntemlerle ya da oradaki o düşünce yapısıyla değiştirmeye başlayınca bu çok hoşuma gitti ve e, yani eski mühendislik yıllarımda elde etmiş olduğum o bakış açısını bu konulara kanalize ettirmeye başladım.
Şimdi mühendislik aslında tabii mesleği ama şöyle söyleyeyim size, yani e, on bir tane patentli buluşu var. Hani mühendis olup da öyle e, bilinen hani normal bir e, şeyi de yok. İş hayatı da yok. Onu da söyleyeyim size. Hani birden bunu bırakıyor. Şimdi bunu konuşacağız ama e, konuşan bir araba yapmışsınız.
Evet.
Aşağıda seyrettim ben bayağı. <laughs> Araba benden akıllı bu arada, onu söyleyeyim.
Estağfurullah.
<laughs> Sağ cam diyor, sağ sol, ben hala bilemiyorum artık.
Sesle çalışan e, yani hem otomobil hatta bir yandan engelli sandalyesi yaptım, bilgi işlem odası yaptım. Yani ses ile verilen komutları yerine getirebilen e, uzman sistemler ve yapay zeka üzerine pek çok şey yaptım. Ve esasında oradaki o e, düsturu, oradaki o o konuyu bir anda eğer insan yapısına, düşünceye, tarza, yaklaşım uygulayabildiğinde ortaya güzel bir sonuç çıkıyor.
Hı hı.
Bunu fark ettim. Aslında çok tuhaf ama insan zihniyle bilgisayar o kadar çok benzer ki.
Evet.
Çok benziyor birbirine. Yani şeye baktığın zaman bile işte malum işlemci var, beyin, bellek beynin başka bir parçası, hard disk başka bir parçası, diğer komponentler derken çok benziyor. Sonra şeyi fark ettim. Program da çok benziyor.
Sadece donanım değil, yazılım da çok benziyor. Sen eğer o makineye daha önce bir şey yaptıysan onun ee, ceremesini veya semeresini sonraki program senin karşına çıkartıyor.
Ve biriktiriyor değil mi her şeyi?
Ve biriktiriyor tabii.
Evet, çok inanıyorum.
Birikerek böyle sanki bir kar topu gibi birike birike çıkıyor karşına. Ve o dediğim gibi benim şeyim oldu, benim kırılma anım oldu. Daha önce imkansız sandığım bir şeyin mümkün olduğunu fark ettiğim an benim kırılma anım oldu. İyi ki de oldu.
İyi ki oldu demek o kadar kıymetli bir şey ki insan hayatında.
Değil mi?
En çok bunu siz biliyorsunuzdur. Şimdi aslında e, N L P, biliyorum bu yöntemi.
Evet.
Çok da yanında olduğum bir yöntemdir. E, çok da işledik. Submental, bu da çok önemli.
Hı hı.
Bunu ilk defa duyuyorum. Şimdi bunları biraz, bu yöntemler e, özellikle de e, kurumlara da koçluk yapıyorsunuz, danışmanlık yapıyorsunuz. Şimdi bu yöntemleri bize biraz anlatır mısınız? Ne işe yarıyor? İnsan hayatını neler değiştiriyor?
Aslında şöyle bir şey var. Aslında yöntemlerin ne olduğu çok da önemli değil bence. Çünkü bu yöntemler sanki bir takım çantasındaki takımlar gibi. İşte tornavida, pense, işte matkap vesaire gibi.
Hı hı hı.
Yani oradaki takımların, aletlerin bir sürüsüne ihtiyacın var ki o, o işi yapabilesin.
Hı hı.
Yoksa e, yani biri tornavida belki onsuz olmaz ama tek başına onunla da hiçbir şey olmaz. Bu yöntemlerin genel ya da temeldeki amacının bence insanın bulunduğu durumu fark etmesi ve bulunduğu durumdan daha ileriye, daha iyi gitmesinde yardımcı olması, aracı olması lazım. Bilinçaltı etkileyen bütün yöntemler, bazen güzel bir dua bile, dinlediğin güzel bir müzik bile, kendinle ilgili yaptığın bir meditasyon bile bunu sağlayabilir. Ama eğer bilinçaltında, zihnin derinlerinde bir yerde seni engelleyen bir şey var da bunu bulabiliyorsan, kendi sıçramanı yaşatabilen, kendi yaşatabiliyorsan ya da kendi kırılma anını yaşayabiliyorsan, unutma, kırılma anı imkansız olduğunu sandığın bir şeyin mümkün olduğunu fark ettiğin o an. O anı kendine yaşatabiliyorsan kullandığın bütün yöntemler candır.
Herkes yaşar mı?
Ah, isteyen herkes yaşar. İstemesi, o, o kıvama gelmiş olması ya da en azından kendini bazı deneyimlere bırakacak olması lazım. İstedikten sonra mutlaka olur. Çok hoşuma giden bir laf var, şey diyor. Bir ampulü değiştirmek için kaç tane psikiyatr lazım? Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane. Ama eğer ampul değişmek istiyorsa. Yoksa hiçbir işe yaramaz.
Değil mi? Doğru. Ya ihtiyaç duyuyorsa. Bu çok önemli. Şimdi bir tane D S F'miz var. Ona bakalım Emre'cim. Ee, ya bunu gösterdiler bana. Dedim ki biz bir Korhan Hoca'yı alalım yayınımıza. Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorlar? Şimdi bu bir e, aslında hipnotik bir yöntemmiş. E, ben dedim ki bir, hiçbir şey duymak istemiyorum çünkü ben kendisinden dinleyeceğim dedim. Şimdi e, kalın mermer bir vuruşta kırılıyor.
Evet. Evet.
Yahu nasıl yapıyorlar bunu?
Şimdi aslında buradaki şey yani benim onları işte bir, hani bir hipnotik bir yöntemle işte sen bunu kıracaksın ya da ateşli yürüyor olmak gibi bir şey değil aslında.
Hı hı hı. Aa, değil mi? Ben öyle zannettim.
Değil.
Ha.
Değil ama çünkü şöyle oradaki amaç Odağını, isteğini, arzunu, o değişimle alakalı kendi yapabilecek olduğun şeyleri tek bir yere odakladığında ortaya ne kadar güzel bir şey çıkartabileceğini kendine ispat etmek. Yani aslında yine bir kırılma anı. Orada insan onu yaparken, onu yaşarken bir kırılma anı yaşıyor. Sen o şekilde odaklanmayı, karşılaştığın bir sorunla ilgili o kadar ciddi bir odaklanmayı, kilo vermeye, ders çalışmaya, bir iş kurmaya, kurmuş olduğun işte başarılı olmaya, o spor yapamıyorken diyelim ki işte onu yapacak olmaya, yani düşünsene o odaklanmayı hayatında hangi aşamaya uygularsan ortaya harika bir şey çıkar.
Hı hı. Aslında burada kilit nokta odaklanma.
Odaklan.
Tamam peki ama şimdi böyle bir sürü görüntü izledim.
Hı hı.
İnsanlar kendilerinden geçmiyor. Siz seminer veriyorsunuz. İnsanlar gerçekten böyle hani ona huşu diyen var. Böyle bir e, hipnotik diyen var. Yani her şeyi diyebilirsiniz.
Evet.
Evet peki şimdi bak şöyle bir şey olmuyor mu diye merak ediyor insan. E, ya bu insanlara ben yanlış bir şey söyler de bir şey etkiler miyim? Mesela böyle bir endişeniz oluyor mu hiç?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere ben insanlara kendi istediğim şeyi söylemiyorum ki. Yani onun için ha dur bakayım senin der ben sana şunu söyleyeyim demiyorum ki.
Ha.
Ben onlara onların istediği, onların ilerlemek istediği konuda yardımcı olmaya ya da hatta yardımcı olmak bile bence biraz fazla güçlü bir kelime. Rehberlik etmeye çalışıyorum.
Hmm.
Yoksa ben kimim ki onlara neyin doğru olduğunu söyleyeyim.
Hmm.
Aslında dediğim gibi onlara e, yani kendi ilerlemeleri ya da kendi istemiş oldukları şey hakkında bir e, belki bir en fazla bir öneri ya da aslında bazen sorduğum sorulara kendi verecek olduğu cevaplarla o farkındalığı yaşamasını sağlıyorum.
Aslında işte demin söylediğiniz noktaya geliyorsunuz galiba. O onu yapmayı sağlamak galiba. Bu kitapta var mı şimdi? Bir dakika, bu kitabı da bir göstermek istiyorum. Bir kitabın adı çok güzel.
Evet.
Ben bunu çok kullanırım. Bu mudur budur.
Değil mi?
Çok çok kullanırım hayatımda. Şöyle göster. Yanlış bir dakika kadrajı. Ha zaten siz gösteriyorsunuz. Tamam, benim göstermeme gerek yok. Süper. Şimdi bunun içinde neler var? Aha, açtım ve bilinçaltı.
Şimdi
En sevdiğim. <laughs>
<laughs> Nesibe, bence bir insanın e, ortaya doğru doğru bir şey çıkartması için ya da doğru da tabii o da biraz göreceli. Kendi hayatına iyi gelecek olan, e, onu bulunduğu yerden daha iyi götürecek olan bir şey çıkartması için mutlaka bilinçaltının e, onun hedeflerini engellemeyecek bir netlikte olması lazım.
Hı hı. Kesin. Ona o kadar inanıyorum ki.
Değil mi? Bilinçaltı ya bir yana, yani bilinçaltının duygular diyelim, biraz daha derin gerçi ama ona duygular diyelim.
Hı hı.
Bunun yanı sıra düşüncelerinin çok daha kontrol altında olabiliyor olması lazım.
Hı, tamam.
Mümkün olduğu kadar ama kontrol altında. Çünkü ne düşündüğümüzü seçebiliriz aslında.
Ya mesela endişeleniriz ya. İşte ay başıma şu gelirse. Ay hep geliyor.
Bak o duygu. Bir de şöyle bir şey var. Eğer senin, şimdi ben genelde şöyle değerlendiriyorum. Düşünceler, duygular, bir de içinde bir yerde inançlar ve değerler var.
Tamam. Hı hı. Hı.
Eğer sen bir şeyi inanç, bir değer haline getirdiysen, işte başına kötü bir şey gelecek olmasını bir değer haline getirdiysen, e, yani bunun böyle mistik bir güçlü olduğunu sanmıyorum ama kendi yaptığın şeylerle, örneğin ya bugün ayağım tökezlenirse ne yaparım ben dersen, dikkatini öyle bir açıya toparlıyorsun ki sanki düşmek konusunda kendini hipnoz yapmış gibi bakıyorsun ayağın burkuluyor.
Evet.
Ya da karşına çıkan birisi ya bu işte iyi birisi değilse dersen, bazen karşındakinin davranışlarınla o kadar farklı yönlendiriyorsun ki o belki iyi birisiyken bile onun içinden o kötüyü çıkartabiliyorsun. Ya da bazen kötü olan şey sana çekici gelebiliyor. Sanki bu dediğim gibi kötü bir hipnoza maruz kalmış olmak gibi. İnsanın içindeki o değerler, o kök inanç, o her neyse kendi gerçeğini yerine getirmek için elinden geleni yapıyor. Düşünceler, duygular, değerler. E tabi bir de ne var bunun yanında? Bir de bu bir makine sonuçta.
Hı hı.
Bu makinenin o yapması gereken şeyi doğru yapması için enerjik olması, dinç olması, ee, bu makineye verdiğim işte yakıtın, suyun, yağın vesaire ona göre olması. Bu kitapta o dördünü birden toparlamaya çalıştım. O yüzden hani adını da bu mudur budur yani, eğer ortaya böyle bir şey çıkartmak istiyorsan budur.
Bir formül gibi.
Bir formül gibi.
Evet. Süper. Peki şimdi son e, zamanlarda birçok kişi, ben bunu programlarını da yaptım. İşte Reiki.
Hı hı.
E, hipnoz da çok kullanılıyor, onu da söyleyeyim. E, özellikle bu korona bize hani iyi hissetme gerekliliği getirdi hayatımıza.
Değil mi?
Yani hani böyle kalkıyoruz, nasılsın? Ha işte. Ha işte değil ya, güzel, iyi olmalıyız yani. Bunun için galiba çok fazla böyle e, insanlar bu yönlere sapmaya başladılar.
Evet.
Peki e, aradığını bulan süper de aradığını bulamayanlar için e, en çok ihtiyaç duyduğumuz şey ne? Ne söylersiniz?
Aha, çok güzel. Bak bence burada iki farklı konu var.
Hı hı.
Birincisi, hepimiz, bütün canlılar kendi doğası gereği olabildiği kadar kısa sürede iyi hissetmek istiyor.
Ay, evet, evet, evet.
Evet. Yeter ki hemencecik, çok çabuk iyi hissedeyim. Ama çok çabuk iyi hissetmeyi başaran insanların da ortaya her zaman çok iyi bir şey çıkartamadığını şimdiye kadar çok gördüm. Yani iyi hissetmeyi başarmış olsa bile yaptığı işin sonucuna baktığın zaman ortada pek bir şey olmayabiliyor. Burada aslında insanın o tamamlanmışlığa ulaşması için insanın benim şimdiye kadar gördüğüm belki binlerce insanın içinde altı tane çok önemli ihtiyacı var.
Hmm.
Bak, İyi hissetmek bir yana. O biraz daha kolay bir şey. Bazen güzel bir şarkı bile iyi hissettirebiliyor. Altı ihtiyaç. Bir, hedeflerin mutlaka çok net olmalı. Net bir hedefin, yapmak istediğin şey karşında çok net olmalı. Ama ikincisi, bu hedeflerin net olacak derken diğer taraftan mutlaka bir belirsizliğe ihtiyacın var. Eğer her şeyi cevaplamaya çalışırsan, hedefe ulaşacağın yöntemlerde bunu yapmaya çalışırsan ortaya çok sevimsiz bir tablo çıkıyor. Kaygılarla, endişelerle içinde ilerleyemeyen bir tablo çıkıyor. Ve üç, mutlaka hepimizin özel olma, özel hissetme ihtiyacı var. Ve bir şeyin parçası olmak, herhangi bir şeyin, bir toplumun, bir kültürün e, parçası olmak ve onun tarafından sevilmeye ihtiyacımız var. Biraz fazla romantik mi konuşuyorum gerçi ama pek de romantik değil miyiz aslında? Ve mutlaka kişinin kendisine, kendisini, bedenini, yeteneklerini, duygularını geliştirmeye ihtiyacı var. Eğer gelişme olmazsa donup kalıyoruz ve bütün bu şeylerin yanı sıra insanın hep gördüğüm bir şey var. Mutlaka ama mutlaka insanın vermeye ihtiyacı var. Yeteneklerini, zamanını, emeğini, parasını birisine, birilerine verebilmeye, o paylaşımda bulunmaya ihtiyacı var. Eğer bunu yapamıyorsa istediği kadar iyi hissetsin.
Çok önemli.
O anda ay çok iyiyim, çok iyiyim bir bakıyorsun bir sürü güzelliğe, bir sürü değere sahip olmuş olsa bile yüzü beş karış mutsuz mutsuz yaşamaya devam
Peki bir şey söyleyeceğim. E, mesela koronada bizim yaşadıklarımız malum. Siz kendinize her dakika bir olumlu bir şey çıkartabiliyor musunuz?
ediyor. Ha. Ben polyannacı değilim.
Hı.
Yani e, her şeyin bana iyi hissettireceği işi, her şeyin altında güzel bir şey bulacağım diyenlerden değilim. Ama beynin, zihnin gücüne inanıyorum.
Hı hı.
Zaten değil mi?
Onu ben de çok inanıyorum. Çok.
Yani hayal ettiğim bir şey ya da o anda kendimi burada iyi hissetmiyorken dahi
Yüzde yüz. Evet.
düşüncelerime hükmederek, onları kullanmaya, onları yönetmeye çalışarak buradaki olumsuz hissi ortadan kaldırmak konusunda neler yapabileceğimi ve bunun ne kadar etkili olduğunu biliyorum. O yüzden bence insanların zaten en büyük sıkıntısı bu. İnsanlar kendilerini sürekli iyi hissetmeleri gerektiğine inanıyorlar. Kendini sürekli hissetmen gerekmiyor. Kendini iyi hissetmediğin halde eğer o yapman gereken şeyi yapabiliyorsan, bu her neyse, işin, ilişkin, kilo vermek, spor yapmak, o başlamış olduğun işi onu kazanç haline getirmek, bu çok zordur bunlar. Çok zor. Bakıyorsun yüz tane iş kurulursa bunun on sene sonra ancak yüzde iki, yüzde üçü kalır.
Doğru.
yüz tane ilişkinin ne yazık ki evliliğe dönmüş olsa bile yüzde doksanı, yani evlenenler ve evlenmeyenler yüzde doksanı bir olumsuzlukla sonuçlanır.
Hmm.
Evet. Düşünsene, yani İnsanlar bir çıkıyorlar, konuşuyorlar, sonra ayrılıyorlar. Çıkıyor, konuşuyor, ayrılıyor. Yani yüz ilişkinin ortalamada doksanı bitişle sonuçlanıyor.
Doğru, doğru.
Ancak geri kalan bir onu bir şekilde ilerleyebiliyor.
Ay bir şey söyleyeyim mi? İlerleyen günlerde bir kere daha gelirseniz ilişkileri de konuşalım.
Konuşalım.
Olur mu?
Bak orada anlatacağım çok şey var.
Söz. Ben fark ettim onu da ondan. <laughs> Hemen öğrendim. E, şimdi tabii ki sınırlı bir süre. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zamanın sonuna geldik. Çok sağ olunuz ama tekrar bekliyorum sizi.
Seve seve.
Korhan Bey mutlaka bekliyorum. Onu da söyleyeyim, bu kitabı da okuyacağım. O zaman daha da güzel konuşacağım üstüne diye düşünüyorum.
Harika. Harika.
<laughs> Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Korhan hocamıza teşekkür ediyoruz. Bakın kimle devam ediyoruz.